Hızır Eyyub aleyhisselam hastalıklara ve kayıplara karşı sabır. Hazreti Eyyub aleyhisselam hem malını hem çocuklarını hem sağlığını kaybetti. Cüzzam oldu. Yaraları o kadar kötüydü ki insanlar yanına bile yaklaşamadı. Ama o bir kez bile isyan etmedi. Bana zarar dokundu. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Enbiya Suresi seksen üç. Ve Allah onun sabrını mükafatlandırdı. Şifasını verdi, evlatlarını geri verdi, malını kat kat iade etti. Sabır işte böyle Allah'a açılan bir kapıdır. Hızır Yusuf aleyhisselam. Kölelik, zindan ve iftira sabri. Hazreti Yusuf aleyhisselam çocuk yaşta kardeşleri tarafından kıskanıldı ve kuyuya atıldı. Bir kervan onu buldu. Köle olarak satıldı. Sonra iftiraya uğradı ve zindana atıldı. Zindanda yıllarca kaldı. Ama yine de isyan etmedi. Allah sabredenlerin mükafatını zayi etmez. Yusuf Suresi doksan. Ve o sabrın sonunda Allah onu Mısır'a vezir yaptı.